Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile beraberiz. En son videomda hesap çekilişi yaptık. Bu videoda da 5 adet ALOK çekilişi yapacağız. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, bildirim zilini açmak ve yoruma katılıyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Instagram'da tabii hikayenizi de paylaşabilirsiniz. Tabii videonun amacı sadece ALOK olmayacak. Ergül'le Fatih kardeşimiz bize meydan okudu. Tam 4000 elmaslık bir iddiaya girdik. Çok eğlenceli bir maç oldu. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Evet, Özay abiyle beraber genç tayfaya karşı Fatih ve Ergül'e karşı oynayacağız. Abi bunlar bizi alamaz ya.
Bunlara ihtimal vermiyorum ya.
Bunlar büyümüş de abilerine kafa tutuyor abi. Abi dikkat et abi. Özay abi dikkat et. Buzumuz yok abi.
Gerek yok. Gerek yok. Gelsin.
Abi sol bende, sağ sende.
Sağdan geçiyor.
Bak biri sağdan geldi abi. Sağdan geldi biri.
Bana gelmeye çalışıyor. Birini yedim. Hani benim düşürdüğü canı az. Arkadan geldi bana. Pompalı bekliyor.
Oha!
Pompalı bekliyor. Ne yapalım?
Abi solda solda.
Bekleyelim mi? Gelsin gelsin, zorlama gel. Gelsinler.
Ben uzak oynayacağım biraz.
Hadi.
Oho! Abi! Düştü düştü bas.
Düştüyse bırak kaldırsın, bırak kaldırsın, bırak. Uğraşma, bırak kaldırsın. Bırak kaldırsın diyeyim, bırak.
Abi niye bırakıyorsun ya?
Bırak kaldırsın az, zevkini çıkarsın abi. Öldürmedi falan yap.
Abi bırakma, gel gel. Abi kafa yedim, gelmiyorsun ki abi, adamını kaldırıyor ya. Ya Özay abi ne yapıyorsun?
Bu kaç tane var la bunun?
Abi niye vurma?
Ben nasıl?
Dikkat et abi, yukarı çıkabilir bunlar. Abi adamlar gelmiş ki.
Bende sadece Thompson var. Başka bir şey yok.
Aa Ergül burada.
Geliyorum yanına, bekle. Ergün yukarı çıkmış.
Abi üstümde ha, üstte üstte Ergül.
Ergül'de can yok. Ergün kit basıyor.
Abi aşağı atlayabiliyorsan atla.
Kit basayım bir saniye. Aa gelmiş ki Ergün. Fatih geldi.
Abi yakınım da yok ki ya. Ben bunları şimdi nasıl alacağım? Fatih düştü.
Ceyhun kafadan almış gençler. Ceyhun abinizden frikikleri alın.
Abi Fatih'ten yakın almam lazım.
Sana buz da aldım, hadi iyisin yine.
Ceyhun botu nerede? Ben gitmiyorum ya.
Abi nerede bu?
Bak, görme.
Bu çakal pustu yine bak bir yere ha. <laughs> Görüyor musun abi? <laughs>
İnternetim gitti.
Ne?
İnternetim gidiyor.
Yok abi bak bak sıkıştı burada.
Ne yapıyor?
<laughs> Lan! Abi ben de çifteliği çok iyi kullanamıyorum ha.
Az oyun oynuyor.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Kafayı bir canı var onun. Bir can. Bir canı var Ceyhun.
Abi ölmüyor.
Oğlum ya senin internetin gidiyor.
Yeter la.
Benim nasıl ölmedi lan o zaman?
Bazen buga giriyor ya abi.
Uzak alamadım seni.
Duvar var bende.
Aldım ben tamam. Uzak alacaktım alamadım. Bekliyorum şu an.
Abi bekle aman diyeyim dur.
Açı patlatayım birini.
Fatih şu an kafa atmayı bekliyor abi.
Fatih uzaktan alır da yakından alamaz ya. Yakın yok Fatih'te.
Abi Fatih hala bekliyor.
Bana koru beni. Ergül bir kafayı yedi ama. Neredeler? Burada burada burada. Ceyhun burada.
Abi dur geliyorum. Ergül'ü arkalamaya geliyordum da.
Ergül kendini kapattı. Burada.
Ergül görüşümde yok abi.
Ya oyun alanına düştüm. Kit bastı canı yok yani.
Abi nasıl ölüyorsun ya?
Canım çok az Ceyhun. Alırsın herhalde ya sen. Oha.
Abi buzun içinden geçti ha.
Gördüm. M8'e sıkacağım Ceyhun. Geliyorlar sağ taraf.
Fatih. Abi sağdan sıkıyorlar.
Geldim yanındayım. Ergül arkalamaya çalışıyor. Ergül arkalamaya çalışıyor.
Ya düştüm ya abi, gel gel. Abi sen yoksun ki benim yanımda hiç. Sen hep benden ayrı geziyorsun ya. Abi Ergül'e kafa çekmişim, Fatih'e kafa çekmişim. Sen daha niye girmiyorsun ki hala?
Ceyhun 8 var ya.
Ha ben de uzaktan oynuyorum yani. Bir tek sen uzaktan oynamıyorsun.
Başka yakınım yok. Şundan sen de yakın alayım aslında. Burada.
Abi yakın var bunlarda ha. Geri çekil biraz.
Ergün düştü.
Düşürdün mü?
Bir canı var, bir canı.
Benim de abi çok canım yok yani.
Lan ayağına sıkmıyor.
Abi yukarı çıktı. Dur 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 dur. Abi sen... Aa atlamış abi, atlamış ya. Oho Öz abi sen ne yapıyorsun abi ya?
Ceyhun telefonum çalıyor sürekli. Ceyhun sesim geliyor mu?
Abi çifteli var elinde ya.
Alırım ya. Hayatının şokunu yaşayacağım ben şimdi.
Hadi abi.
Alırım oğlum, al beni heyecanlandırma ama.
İşte bu lan.
Hayırdır oğlum, siz kimsiniz lan? Hayırdır?
Abi burada Ergül.
Ergül salak ya. Kapattı bana Ergül. Gitti mi? Geliyor geliyor, Ergül basıyor. Yanına geliyor.
Bana vurdu diye geliyor zaten.
Gitti salak. Fatih de açıktaydı.
Abi nasıl düşmüyor ya?
Tam kafalıktı Fatih de ya.
Fatih'te de can yok ha.
Hadi git bakayım.
Can yok, can alırım.
Bunlar arkalamak istemiyorum. Sana arkaladım diyorum.
Abi burada burada abi.
Geliyor. Nerede la? Senin yanında mı? İçeride mi lan?
Biri gitti.
Oğlum arkana bak. Buradan bu salak.
Ergül burada abi, burada. <laughs> Ergül'ü gördün mü, şok oldu. Sponsorlarımız olduğu sürece. Abi çatıya çıkmış bot ya.
Ergül mü? Hangi çatıda la o bot?
Abi Fatih yok yalnız ha, dikkat et.
Arkalar mı? Aa, Fatih buraya bakmış.
Fatih de mi pusuyor? 67 vurduk ya.
Kit basıyorum abi.
Abi bekle bekle, madem çatıdan oynamak istiyorlar biz de öyle oynarız. Kendini kapadı ya.
Fatih de kendini kapatıyor. Fatih kendini kapatıyor. Ne oldu Fatih? Kendini niye kapatıyorsun dostum? Acıdı mı? He? Fatih'in içinden geçtim.
Kaçıyor lan. Abi düşmüyor, şaka gibi ya.
Fatih'in içinden geçtim. Tekerlekte.
Abi yok, düşmüyor lan. Sonunda videoyu izle abi, sadece videoyu izle. Sabahtan beri sıktım, ölmedi. Ve bu ya. Elit Pas ödülü gelsin.
Gençler elinize sağlık.
Evet gençler, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Renderforest.com.